Bizde her şey geldiniz.
Bu kanalda her şeyi bulabilirsiniz. Eğlence, bilgi, macera ve daha fazlası.
Sizlerle birlikte güzel anılar biriktirmek ve eğlenceli zamanlar geçirmek için buradayız. Çünkü bizde her şey var, en güzel şeylerin paylaşıldığı bir yerdir. Haydi bu keyifli yolculukta birlikte olalım.
Abone olmayı unutmayın.
Türkiye'nin Alper Gezeravcı, uzay istasyonuna girdi. Alper Gezeravcı'nın yer aldığı uzay aracı A K S on üç, A K S üç ekibi, Uluslararası Uzay İstasyonu'na, U I, kenetlendikten sonra istasyona giriş yaptı. A K S üç ekibi, U I'de bulunan Expedition yetmiş tarafından karşılandı ve operasyon başarıyla tamamlandı. İlk Türk astronot Alper Gezeravcı'nın yer aldığı uzay aracının Uluslararası Uzay İstasyonu'na, U I, kenetlenmesinden sonraki tüm işlemlerin tamamlanmasıyla A K S on üç, A K S üç ekibi istasyona girdi. Kapıda karşıladılar. Yaklaşık otuz altı saat süren uzay yolculuğunun ardından A K S üç mürettebatını taşıyan araç, Türkiye saatiyle on üç kırk ikide U I'ye kenetlendi. A K S on Space, aralarında Türkiye'nin ilk astronotu Gezeravcı'nın da yer aldığı A K S üç ekibinin hali hazırda U I'de bulunan Expedition yetmiş tarafından karşılanmasını canlı olarak yayınladı. A K S üç ekibinin operasyonu başarıyla sonuçlandı. Atatürk'e, tüm şehitlerimize ve milletimize şükranlarımı sunuyorum. Alper Gezeravcı, uzay istasyonundaki karşılama töreni sırasında yaptığı konuşmada, ben de öncelikle misafirperverlerdi. Çok güzel bir karşılama oldu bizim için. Ben herkese teşekkür etmek isterim. Son sekiz aydır devam eden eğitimler için de tüm ortaklarımıza bu güvenli yolculuk için teşekkür ederiz. Türkiye olarak tarihimizde ilk defa uzaya çıktık. Bilim ve araştırma çalışmalarına katkıda bulunmayı sabırsızlıkla bekliyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, bu vatan için canını veren tüm şehitlerimize, buraya adım atmamızı sağlayan güçlü iradesiyle devletimize ve bu imkanları bize sağlayan milletimize şükranlarımı sunuyorum.